Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda PES Club'la vs atacağım. Bakalım ne olacak. Abinin kadro da bayağı iyi. Evet, kendi stadımızda oynuyoruz. Maç başladı. Sana da başarılar abi. Bakalım ne olacak. Ben güveniyorum ama kendime.
Cafu.
İnşallah yeneceğim diyorum. Hayırlısı var. Yine güzel. Direkt atakla başladık. Şimdi Messi verdi Ronaldinho. Ronaldinho verdi. <clears throat> Neymar verdi. Davies. Neymar. Neymar verdi. Şimdi Alphonso Davies. Davies verdi. Neymar verdi. Patrick Vieira. Vieira geldi. Verdi. Rummenigge. Messi. Ronaldinho. Kuşlar ne yapıyorsunuz? <laughs> Amanın. Aman beyler. Aman. Oo tamam güzel. Yırttık yırttık. Sıkıntı yok. Hadi bakayım, çektik topu. Şimdi Ronaldo ile indiriyoruz. Ronaldo indirdi. O faul. Faul dedi ya, neyse. Şimdi Cafu verdi. Giggs. Giggs olmadı. Aman dikkatli olmamız lazım. Kapat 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 kapat. Ha, Iniesta güzel pas. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. O kaleci güzel tuttu. Ah be tüh. Ronaldo'yu da gole gidiyorduk az kalsın. Bek olmadı. Messi geliyor. Arnold. Ha hadi Iniesta. Yes. Yok, güzel girdi araya. Arnold geliyor. Arnold. Messi. Hadi be tüh. Amanın. Tamam, aferin ki. Güzel tuttu. Şu içeri doğru alayım. Aman aman. Oy oy oy, tut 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 tut. Oo, direkt. Ucuz yırttık. Varan vurdu yine. <laughs> Çin Seddi'ni kurduk oraya. Neyse hadi bastır bastır. Hadi yemeyelim. Hadi. Neymar. Messi. Neymar. Aman. Tamam.
Maça biraz kötü başladık da. Ya toparlarız herhalde. Heh, güzel bir top pası. Oradan ver direkt. Amanın tüh. Ronald Messi geliyor. Vieira. Ronaldinho. Aa, aman bu kez yedik galiba. Tamam. Heh, güzel. Yırttık. Az önce yerde yatan adam top kaptı herhalde, değil mi? Neyse şimdi Iniesta. Ronaldo. Hadi kaçın artık bir yerlere. Hadi Cafu. Verdi, yine kaptırdık. Neyse 0-0. Aman. Ha, ver ona. Sen de ona ver. Sen de ona. Hadi Giggs güzel. Ah be Giggs. Arnold verdi Davies. Davies verdi Neymar. Vieira. Varane. Messi. Vieira. Aman beyler yemeyelim. Rummenigge. Tamam dışarı. Oh. Şöyle dikim topu. Çok etkisiz başladık ya ilk yarı. Bir Ronaldo'nun pozisyon güzeldi de. Ha hadi. Hadi be Robson ver. Ronaldo giremedik. Neuer geliyor. Arnold. Vieira. Neymar'a verdi. Amanın yemeyelim. O tamam güzel. Campbell verdi şimdi. İni yok olmadı. Amanın hadi. Çıkar topu oradan. Tamam güzel Robson. Verdi şimdi Giggs. Giggs verdi. Ronaldo. Cafu'ya verdi şimdi. Cafu yolladı. Yok defansı. Yo kendi kalesine gidiyor. Ha tamam yok gitmedi. Tüh. Gideydi. <laughs> Messi de geliyor şimdi. Hemen. Carlos yerine geçsene ya. Ben mi geleyim oynayayım yani? <laughs> Neyse ilk yarı güzeldi. 0-0 ama çok da az toplu oynamışız ya.
İkinci yarıya başladık. Bakalım neler olacak. Aman beyler, aman beyler. Rummenigge verdi. Torres, Ronaldinho. Tamam, sakin. Ya hocam ne faali ama yani, Allah Allah. Ayıp oluyor yani. Ne faali. <coughs> Neyse olsun. Yine stoperi kalenin içine sokayım. Her ihtimale karşı. Bu arada var ya dün hem Galatasaray yenildi hem Fenerbahçe. Görüyorsunuz bir şey. Lan Beşiktaş ne şanslısın ya. Valla bir de hem Galatasaray hem Fenerbahçe kolay takımlara yenildi yani. Başakşehir ölüydü. Tüm maçlarını kaybetmişti. Mesela Alanya'da ölüydü. Hatay'dan 5 mi 6 mı ne yediydi. Neyse. David Beckham. Beckham gidiyor. Beckham, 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 Beckham. <coughs> Ne? Ya Ronaldo niye kayıyorsun ya? Oğlum sen o kadar kas yapıyorsun. Tevez diyor ben sabahın körün şey sabah 6'da geldim Ronaldo çalışıyordu diyor. O kadar çalışıyorsun Ronaldo, yıkılma ya. Neyse abi. Şimdi Ronaldinho, Van Dijk, Messi verdi. Arnold. Arnold. Hayır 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 hayır. Pe. Yedik ya. Te. Neyse bu olur böyle şeyler. Bir tane yedik diye. Niye morali bozalım ki? Şimdi bu dizilişin sıkıntısı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani efsane kapanıyor. Var ya yani çok güzel kapanıyorsun bu dizilişte ama gol yersen çok büyük sıkıntı. İlk golü atarsan var ya sırtını yasla kanepeyi, uzan yat izle maç. Yani öyle rahat olun. Çok güzel kapanıyor. Ama ilk golü yediysen yani geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ya biraz şeye tabi taktiğine benziyor. Mourinho'nun taktiğine yani o da otobüsü çekiyor ya takıma, ondan sonra öyle yani onun taktiğe benziyor. Golü atarsın tamam. Bu taktikte bir de öyle şey yok yani. Hadi ben golü atayım geri çekileyim. Her zaman geri çekiliyor zaten yani. Atak pek olmuyor, o sıkıntı işte. Ama ben zorlu rakiplere karşı bunu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü abi bu sezon zaten ligde diziliş değiştire değiştire çok düşük bir konumdayım. <laughs> Amanın çok büyük hata. Oy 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 oy. Heh, güzel. <coughs> Ronaldo güzel. Şimdi verdi Carlos. Carlos, Ronaldo. <coughs> Rummenigge verdi Torres. Amanın hadi kes onu. Hadi be kesemedik. O iyi yırttık. Güzel yırttık.
Hadi Messi açtı şimdi. Aman niye kaydıysak neyse. Arnold, Neymar. Oy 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 oy. Ah tüh ya, yedik 2 de yedik. Neyse olsun. Bakalım gole. Evet, güzel bir gol. Zaten orayı da bomboş bırakmışlar. Neyse olsun, atarız ya. 73. dakika ama yani toparlayacağımıza inanıyorum. Aman verdi. Hadi bakayım. Robson gidiyor. Hop, Robson verdi. Aman Cafu, ne yaptık? Koş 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 koş. At gibi koşuyor ya adam. Maldini. Aha güzel bozduk. Hadi. Carlos attı şimdi. Beckham da atarsa tehlike olmadı. Ronaldinho verdi. Hadi bastırın bastırın. Hadi. Arnold. Verdi Messi. 3 yedik ya. Tüh. Rakip güzel attı ama. Ronaldo verdi şimdi Iniesta. Beckham. Şuraya verdik. Cafu. <clears throat> Ronaldo değil. Giggs. Giggs verdi. Ronaldo. Ronaldo verdi. Iniesta vurdu. Gol. Oh be, sonunda. Sonunda gol attık ya. Güzel geldik bence. Ronaldo'nun güzel arapası. Iniesta vurdu gol. Ama geç kaldık yani. Abi tebrikler, süper oynuyorsun. Pes Club abinin kanalda linkini bırakırım aşağı. Abone olabilirsiniz. Neyse şimdi devam edelim. Aman. Giggs gidiyor şimdi Giggs. Giggs, Ronaldo bir kaç be ama yüzüme bakma. Hadi be tüh. 84. dakika iş bitti gibi ya. Neyse olsun. Hadi. Bastır. Hah güzel. Şöyle bastırın ya. Ronaldo olmadı. Gerrard. Ya Gerrard ne yapıyorsun? Cık. Ayıp ediyorsun Gerrard. Dibindeki topa niye koşmuyorsun? Neyse. Torres geliyor şimdi. Torres. Kapatamadık. Yok, oradan gitmez. Çok atak yapamadık ya. Olmadı da neyse olsun. Bir Ronaldo'nun pozisyon güzeldi. Başka ne vardı ondan sonra? Hadi Ronaldo. Hadi. Olmadı. Hadi bastırın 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 bastırın. Son 2 dakika kaldı. Yalnız herkes ölmüş. Koşacak hali yok. Ama bak Iniesta gördünüz mü? Adam durdu, alamadı topu. Ya çünkü bitti adamlar. Aman. Hayır. Şey ne yaptın ya?
Neyse. Şöyle de bir şey deneyek o zaman. Ve maç bitti. Az şut attık ya. Kaç tane attık ki? Bakayım. 4. Az atmışız ya. Neyse, güzel videoyu da abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.